11. hafta Spor Toto tahminleriyle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. 15 maçın tekli tahmini, 15 maçın çiftli tahmini. Bununla birlikte 640 TL'lik iki tane kupon çıkarttım. Şimdiden herkese bol şans, bol kazanç diliyorum. İnşallah güzel bir hafta olur hepimiz için. Öncesinde şunu hemen hatırlatayım arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımızda Spor Toto'ya dair her türlü bilgiyi, tahmini elimizden geldiğince sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Haftanın 5 günü kanalımızda Spor Toto yayınları oluyor. İşte tekli çiftli tahminler, formül tahminleri, yapay zeka tahminleri. Yine hafta içinde takımların son durumuna bakıp perşembe günleri son tahminlerimiz. Yani Toto'ya dair ne varsa sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Sizden de istediğimiz sadece kanalımıza abone olup videolarımıza da beğen tuşuna basmanız arkadaşlar. Şunu da hatırlatayım. Kanalımızda vermiş olduğumuz tahminler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi de değildir. Tamamıyla kendi düşüncelerimizi, kendi analizlerimizi, kendi uygulamalarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Söylediğim gibi sizden de istediğimiz sadece abone olup videolarımıza beğen tuşuna basmanız. Şimdi 15 maçın tekli tahmini, çiftli tahmini 640 TL'lik iki tane kuponumu sizlerle paylaşıyorum. Konya Kocaeli maçı. <coughs> Yani Kocaeli'nin bu sene işi bir hayli zor gözüküyor. Her ne kadar son maçta kendi sahasında Eyüp'ü yenmiş olsalar da zaten o maç 6 puanlık bir maçtı. Eyüp'ün de bu sene işi bir hayli zor. Yani Kocaeli, Gençler Birliği, Karagümrük, Eyüp, ya bu takımların işi gerçekten de ligde bu sene ya bunlardan bir iki tanesi bence bu saydığım takımlardan düşer gibi duruyor minimum. Hatta düşen üçlü bu üçlüden olursa da şaşırmam açıkçası. Tabi transfer döneminde, ara transfer döneminde neler olacak göreceğiz. Ama şu anda Kocaeli Lig'e iyi başlayamadı. Konya'ya baktığımızda ise onlar da tam tersi bu seneye gerçekten de çok iyi başladılar. Özellikle de kendi sahasında. Ya bu maçta kendi sahasında maçı kazanmasını ben bekliyorum Konya'nın. En kötü ihtimalle kendi sahasında bu maçı kaybetmeyecektir diye düşünüyorum. Tekli tahminim Konya galibiyeti. Çiftli tahminim 1-0 çifte şans. Kuponlarımın birinde Konya'yı direkt yazarken birinci kuponda, ikinci kuponda Kocaeli beraberliğini o sürprizi aradım. 1-0 çifte şans dedim.
Beşiktaş Gençler Birliği maçına baktığımızda Sergen Yalçın'ın takımın başına gelmesiyle Beşiktaş her geçen maç üzerine koyarak devam ediyor gerçekten de. En son Galatasaray derbisinde de galibiyeti kaçıran taraf maç berabere bitmesine rağmen net bir şekilde Beşiktaş'tı. Gençler Birliği de demin saydım. Yani bu sene işi zor olan takımların başında Gençler Birliği geliyor desek yeridir. Bu maçta tribünler dolu olacaktır. Beşiktaş'ın kendi sahasında hata yapacağını düşünmüyorum. Bir sürpriz çıkarsa da bu en fazla beraberlikten olur diye düşünüyorum. Tekli tahminim Beşiktaş galibiyeti. Çiftli tahminim 1-0 çifte şans. Hem birinci kuponda hem de ikinci kuponda Beşiktaş galibiyetini direkt yazdım arkadaşlar. Rize Trabzon maçı. Yani Trabzon da bu sene lige iyi başlayan takımlardan bir tanesi de Trabzon. Fatih Tekke ile oldukça uyumlu gözüküyorlar. Rize'ye baktığımızda ise <coughs> Rize Spor'a baktığımızda ise yani onlar lige iyi başlayamadı ama son birkaç maçtır toparladılar. Genelde Trabzon, Rize, Samsun'un arasında oynanan maçlar gerçekten de seyir zevki yüksek maçlar oluyor. Yine bu tarz bir maç bekliyorum. Trabzon'u galibiyete yakın görsem de Rize'de kendi sahasında bu maçta da tribünler dolu olacaktır. Trabzon'u yenmek için her şeyi deneyecektir. Yani bunu da yapabilecek potansiyelleri var. İlhan Palut da bu tip maçları seven bir antrenör. Tekli galibiyetim Trabzon galibiyeti. Şu anda formda bir Trabzon var. Çiftli tercihim 1-2 çifte şans. Kuponlara baktığımda birinci kuponumda Rize galibiyetini aradım. 1-2 çifte şans dedim. İkinci kuponda da Trabzonspor'u direkt yazdım arkadaşlar. Başakşehir Galatasaray maçına baktığımızda yani bu sene beğenmediğim takımlardan bir tanesi Başakşehir. Teknik direktör değişikliğine de gittiler ama yani oyunlarında gerileme var geçen seneye göre. Zaten bu sene Konferans Ligi'nden filan da elendiler. Baktığımızda Galatasaray da çok formda. Her ne kadar bu maçtan sonra Şampiyonlar Ligi maçları filan olsan da Şampiyonlar Ligi maçları olsa da Galatasaray'ın yani burada hata yapacağını düşünmüyorum. Zaten Başakşehir'in yani iç saha avantajını da çok kullanan bir takım da değil. Galatasaray burada galip gelmesini bekliyorum. Bir sürpriz çıkarsa da Başakşehir adına bence en fazla beraberlikten olur. Tekli tahminim Galatasaray galibiyeti. Çiftli tahminim 0-2 çifte şans. Kuponlarımda da hem birinci kuponda hem de ikinci kuponda direkt Galatasaray galibiyetini yazdım arkadaşlar.
Kayseri Samsun maçına baktığımızda yani bu hafta berabere bitmesini beklediğim maçlardan bir tanesi bu. Kayseri Samsun. Zaten Samsun bu sene birçok maçı berabere bitiyor. Ligde baktığımızda sadece bir mağlubiyeti var Samsun'un ama çok berabere kalıyorlar. Bunu önceki Fenerbahçe maçında da söylemiştim. Kayseri'ye baktığımızda ise onlar da teknik direktör değişikliğine gitti. Ama oyun olarak Samsun'un gerisinde Kayseri. Yani burada beraberliği ön planda görüyorum. Samsun'u bir tık daha galibiyete yakın görüyorum. Tekli tahminim maç sonucu beraberlik. Çiftli tahminim 0-2 çifte şans. Kuponlarda birinci kuponumda direkt Kayseri Samsun maçını birinci kuponda direkt maç sonucu 0 yazdım. İkinci kuponda da 0-2 çifte şans yazdım. Alanya Göztepe maçına baktığımızda iki takım da bu seneye gerçekten de çok iyi başladı. Hem Alanya hem de Göztepe. Alanya aslında ilk başta çok kötü başlamıştı ama her geçen maç üstüne koyan takımlardan bir tanesi de Alanya ve de çok formdalar. Özellikle de iç sahada iç saha avantajını çok iyi kullanan bir takım. Göztepe de ligde şu anda namağlup takımlardan bir tanesi de Göztepe. Onlar da bu seneye çok iyi başladı. Tempolu, bol pozisyonlu bir maç bekliyorum. Genelde bu tarz maçlarda ben beraberlik beklemem ve 1-2 çifte şansa yönelirim. <coughs> Tekli tahminim Alanya galibiyeti. Yani ev sahibi olduğu için Alanya'nın kendi sahasında galibiyete bir tık daha yakın olduğunu görüyorum. Çiftli tahminim 1-2 çifte şans. Birinci kuponumda 1-2 çifte şans dedim. İkinci kuponda da Alanya'yı direkt tek yazdım arkadaşlar. Gaziantep <coughs> Antalya Spor maçına baktığımızda yani Gaziantep'te de Burak Yılmaz'ın takımın başına gelmesiyle gerçekten de iyi toparladılar. Antalya'da en son kendi sahasında Rize'ye farklı kaybedince Emre Belözoğlu takımdan ayrıldı. Genelde teknik direktör değişikliği yapan takımlar ilk maçlarını kolay kolay kaybetmiyorlar ama kendi sahasında bu maçı, yani bu maç Antalya'nın sahasında olsaydı Antalya galibiyetini arardım ama Gaziantep'in sahasında olduğu için yani bir sürpriz çıkarsa, ki sürpriz de sayılmaz bu arada, en fazla beraberlikten olur diye düşünüyorum. Çünkü çok formda bir Gaziantep var. Kendi sahasında galibiyete yakın görüyorum Gaziantep'i. Tekli tahminim Gaziantep galibiyeti. Çiftli tahminim 1-0 çifte şans. Birinci kuponumda Gaziantep'i direkt yazarken ikinci kuponumda o Antalya beraberliğini aradım. 1-0 çifte şans dedim. Fenerbahçe Karagümrük maçına baktığımızda yani bu maçta çok söylenecek bir şey yok. Karagümrük gerçekten de çok formsuz. Fenerbahçe kendi sahasında bu maçta bence sürprize izin vermez. Ama hani bir sürpriz çıkarsa en fazla beraberlikten olur bu diye düşünüyorum. Tekli tahminim Fenerbahçe galibiyeti. Çiftli tahmin 1-0 çifte şans. Kuponlarımda da hem birinci kuponda hem de ikinci kuponda Fenerbahçe galibiyetini direkt yazdım arkadaşlar.
<coughs> Eyüp Kasımpaşa maçına baktığımızda yani bu sene Eyüpspor'un birçok maçına ben hep 1-2 çifte şans oynuyorum. Sezon başından beri de birçok videomda da hemen hemen her videomda da bunu söylüyorum. Tempolu oynuyorlar. Kasımpaşa da yine 1-2'lik takımlardan bir tanesi de Kasımpaşa. Onlar da lige iyi başlayamadılar ama son haftalarda gerçekten de iyi toparladılar. Seyir zevki yüksek bir maç bekliyorum. Gollü de bir maç bekliyorum. Kasımpaşa'yı galibiyete daha yakın görüyorum. Onu belirteyim. Tekli tahminim Kasımpaşa galibiyeti, çiftli tahminim 1-2 çifte şans. Yani Eyüpspor demin 4 takım saydım. İşte Kocaeli, Gençler Birliği, Karagümrük, Eyüp. Ya bu takımlar şu anda diğer takımların gerisinde. Ama neticede bir yerlerde de maç kazanacaklar. Yani kendi sahasında Kasımpaşa'yı yenerse de benim için sürpriz olmaz. Çiftli tahminim 1-2 dedim ve o Eyüpspor'un birini de bir kuponumda aradım. Birinci kuponumda direkt Kasımpaşa'yı direkt yazarken ikinci kuponumda 1-2 çifte şans dedim arkadaşlar. Bayern Münih Borussia Dortmund maçına baktığımızda çok formda bir Bayern Münih var. Yani Borussia Dortmund en son Leipzig maçında gerçekten de beni yanılttı. Yani üstüne gitmediler. Resmen beraberliği kabul ettiler. Ya burada da bir sürpriz çıkarsa bence en fazla beraberlikten olur diye düşünüyorum. Tekli tahminim Bayern Münih galibiyeti. Çiftli tahmin 1-0. Kuponlarda birinci kupon 1-0. İkinci kuponda da maç sonucu 1 dedim. Nottingham Forest Chelsea, yani bu sene lige iyi başlayan takımlardan bir tanesi de Chelsea. Ciddi transferler yaptılar. <clears throat> Hazırlık döneminde de iyi bir hazırlık dönemi geçirdiler. Fakat yani çok güven vermiyor Chelsea. Yani Liverpool'u yendiler ama o maçı farklı kaybedebilirlerdi de. Liverpool iki tane özellikle 1-1'den sonra %100 pozisyonu değerlendiremedi. Ya burada Chelsea'yi galibiyete yakın görsem de Nottingham her zaman kendi sahasında etkili olan bir takım. Nottingham galibiyetini de yine bir kuponumda aradım. Tekli tahminim Chelsea galibiyeti, çiftli tahmin 1-2 çifte şans. Kuponlarda birinci kuponda Chelsea galibiyetini direkt yazarken ikinci kuponda 1-2 çifte şans dedim arkadaşlar. Şu kapıyı kapatabilir misin Merak ya? Aynen abicim, aynen. Tottenham Aston Villa maçına baktığımızda ise yani sezona iyi başlayan takımlardan bir tanesi de Tottenham. Tam tersi Aston Villa'da çok iyi başlayamadı. Kendi sahasında bu maçta Tottenham'ı galibiyete oldukça yakın görüyorum. Bir sürpriz çıkarsa en fazla bu beraberlikten olur düşüncesindeyim. Tekli tahminim Tottenham galibiyeti. Çiftli tahmin 1-0 çifte şans. Kuponlarda da birinci kuponda 1-0 çifte şans. İkinci kuponda maç sonucu 1 dedim arkadaşlar.
Liverpool Manchester United maçına baktığımızda yani bu maçta Manchester kazanırsa gerçekten de çok büyük sürpriz olur. Ben Liverpool'un rahat bir galibiyet almasını bekliyorum. Özellikle de son birkaç maçtır büyük bir düşüş, düşüş demeyelim de arka arkaya şanssız kayıplar yaşadı Liverpool. İşte Crystal Palace'a kaybetti, Galatasaray'a kaybetti, peşinden Chelsea'ye kaybetti. Yani adeta Liverpool için hani ilaç gibi bir maç diyebiliriz. Çok formsuz bir Manchester var. Yani kendi sahasında galibiyete oldukça yakın görüyorum Liverpool'u. Hatta farklı bir galibiyete yakın görüyorum. Bir sürpriz çıkarsa Manchester tarafından, ki neticede bu bir derbi ve iki takım arasında oynanan maçlar da çok seyir zevki yüksek maçlar oluyor ama çok formsuz bir Manchester olduğu için her sene zaten düşüşteler. Bu sene de çok kötü başladılar. Liverpool'un kendi sahasında hata yapacağını ben düşünmüyorum. Ama bir sürpriz çıkarsa da en fazla beraberlikten olur diye düşünüyorum. Tekli tahminim Liverpool galibiyeti. Çiftli tahmin 1-0 çifte şans. Hem birinci kuponda hem de ikinci kuponda direkt Liverpool galibiyetini yazdım arkadaşlar. Roma Inter maçına baktığımızda yani bu hafta direkt beraberlik beklediğim maçlardan bir tanesi bu maç. Yani <clears throat> Roma 1-0 1-0 kazana kazana gidiyor. Çok iyi bir savunması var. Rakiplerine neredeyse gol pozisyonu dahi vermiyorlar. Liverpool da çok dengesiz. Ama burada beraberliğe bence hayır demeyecekler diye düşünüyorum. Yani genelde her hafta derim ya şu maç kapatılacak maç. Bu haftanın da kapatılacak maçlarından bir tanesi de bence bu maç. Beraberliği ön planda görüyorum. Galibiyet yani iki takım açısından baktığımda galibiyeti iki tarafa da eşit görüyorum. Ev sahibi olduğu için, şu anda da formda olduğu için Roma belki bir tık önde olabilir. Tekli tahminim maç sonucu beraberlik. Çiftli tahminim 1-0 çifte şans. Kuponlarımda arkadaşlar iki kuponumda da beraberliği ortak yazarken birinci kuponda 1-0 çifte şans. İkinci kuponda 0-2 çifte şans dedim arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim bunu. Tekli tahminim maç sonucu beraberlik. Çiftli tahmin 1-0 çifte şans. Kuponlarımda birinci kuponda 1-0 çifte şans. İkinci kuponda 0-2 çifte şans dedim. Milan Fiorentina maçına baktığımızda bu seneye Serie A'da iyi başlayan takımlardan bir tanesi de Milan. Yani çok iyi başladılar. Şampiyon olabilirler mi? Yani Serie A'da şu anda şu şampiyon olur demek gerçekten de çok zor. Yani Inter'de, Juventus'ta, Napoli'de, Milan'da gerçekten de bu sene kıyasıya bir şampiyonluk yarışı olacak gibi duruyor.
Milan'ın kendi sahasında Fiorentina'ya karşı hata yapacağını düşünmüyorum. Bir sürpriz çıkarsa Fiorentina tarafından bence en fazla bu beraberlikten olur diye düşünüyorum. Ki bir kuponumda da o beraberliği aradım. Tekli tahminim maç sonucu 1 Milan galibiyeti. Çiftli tahmin 1-0 çifte şans. Kuponlarımda birinci kuponda direkt Milan galibiyetini yazarken ikinci kuponda 1-0 çifte şans dedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haftanın tahminleri bu şekildeydi. Söylediğim gibi elimizden geldiğince her türlü tahmini, bilgiyi sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Kanala abone olup videolarımıza beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum. İnşallah güzel bir hafta olur herkes için. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol şanslar.